Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size kitap okuyacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Ali abime çok geçmiş olsun. İşte böyle. Onun için bu kitabı okuyacağım. Sizin için de okurum. Bu kitabımızın ismi Tilki ve Üzümler. Açıyorum. Tilki ve Üzümler. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar ormanın birinde çok kurnaz bir tilki yaşarmış. Tavşanlar, kuşlar ve her çeşit hayvanlar o ava çıkınca kaçarlarmış. Çünkü tilkinin karnı acıkınca yakaladığı küçük hayvanlar yemesi gerekiyormuş. Tilki ormanda dolaşırken bir çiftçiyle çiftlik görmüş. Kimse görmesin diye hemen saklanmış. Tavuk ve diğer küçük hayvanlar onu görünce çok korkmuşlar. İnek ise arkadaşlarını korumak için tilkiye boynuzlarını uzatmış. Tilkinin karnı çok açmış. Karşısında nefis yiyecekleri görünce ağzının suyu akmış. Ama ineğin boynuzlarından korktuğu için onlara saldırmaktan vazgeçmiş. Yavaşça oradan uzaklaşmış. Çiftçiliğin arkasından dolanmış.
Çiftliğin arkasından dolanmış. Yanlış okudum, özür dilerim. Kümese gelip kapıdan bakmış. Bütün tavuklar yem yiyorlarmış. Hepsi de çok semiz hayvanlarmış. Tilkinin ağzının suyu akmış. Hele tavşanlar akşam için mükemmel bir yemek olurmuş. Ah demiş içinden tilki, ne olurdu ben bu kümesin beyi olsam her sabah semiz bir tavuk yerdim. Akşamları da bir tavşanı mideye indirirdim. Tilki birden fırlamış, içeri girmiş. Tavuklar oradan oraya kaçışmaya başlamışlar. Tilki birisini yemek için yakalayıp ağla ağla bir nasıl yazar ya? Fırlayıvermiş. Diğer tavuklar yaygarayı basmışlar. Gıdak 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 diye bağırmışlar. Kümesteki hayvanlar birlikte hareket ediyorlarmış. Kümesin beyi horoz Yüksek bir yere çıkmış. Ü, ürü, ü, diye acı acı ötmüş. Ağıldaki keçiler ağıldaki keçiler tehlikeyi sezip hemen melemeye başlamışlar. Sonunda yakaladım diye çiftlik sahibi koşa koşa içeriye girmiş. Elinde de koca bir sopa varmış. Tilki tavuğu bırakıp ormana doğru kaçmaya başlamış. Öteki tavuklar sahiplerini görünce rahat bir nefes almışlar. Tilkinin bıraktığı tavuk hala korkudan titriyormuş. Anne tavuk hızla civcivlerini kanatlarının altına almış. Çiftlik sahibi tilkinin arkasından defol, bir daha sakın gelme diye bağırıyormuş.
Tilki kaçmış. Çiftlik sahibi ile köpeği de epeyce kovalamışlar. Ancak tilkiye ulaşamayacaklarını anlayınca kovalamayı bırakmışlar. Tilki ne yazık ne de tombul bir tavuktu diye hayıflanmış. Ancak karnı hala çok açmış. Yukarıya bakmış ki bir de ne görsün? Güzel güzel üzüm salkımları başının üstünde sallanıyor. Ah demiş tilki, şu anda bir salkım üzüm için neler vermezdim. Tilki üzümlere yetişmek için zıplamış ama yetişememiş. Birçok kez zıpladığı halde üzümlere yetişmesi mümkün olmamış. Asma yüksek bir ağacın dallarında sarılarak uzamış olduğu için salkımlar yerden çok uzakta duruyormuş. Tilki geri geri gitmiş, son bir kere daha zıplamış. O da ne? Tilki üzümlere yetişeyim derken sivri burnunu ağaca çarpmış. Tilkiyi izleyen karga gak gak diye katla gülmüş. Ama tilki moralini bozmamış. Uzanmadığı üzümleri kötülemiş. Bu üzümler zaten kuruk, onları yemeye gerek yok demiş. Böylece tilki ormana o boş midesiyle geri dönmüş.